Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları. Selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Buyurun. Başlıyoruz. Dost, düşman ve gül. Düşmandan korkmam, dostumdan korktuğum kadar. Ya yenerim düşmanı, ya yener düşman beni. Yenersem korkuya aman kalmaz. Yenilirsem, yenilirsem korkmaya zaman kalmaz. Dostumu görünce karşımda kırmızı bir gül düşer aklıma. Düşmanı arkasından paçavra gibi sürüyen ve dar ağacına yürüyen bir direnişçiye taş yerine atılan Pir Sultan düşer aklıma. Umudun görkemli kollarında ve kutsal kavgaların çetrefil yollarında kurulan eğreti dostluklar düşer korkulara satılan. Gözler, gözler nasıl da yanıltır beni, sözler nasıl? Bu kaçıncı fasıl? Bu kaçıncı fasıl yakmaya kalktığım gemilerle dostluk denizlerine açıldığım ve çok kez korkunç dalgalarla çarpıp kayalara, paramparça kıyıya saçıldığım kaçıncı fasıl? Ben mi göremedim? Ben mi göremedim gözlerin ışığına saklanmış sözlerin kadifesinde ayaklanmış namert tuzağını? Sıcak gülümsemelerin duldasında körebe oynayan kış sazağını ben mi, ben mi göremedim? Sahi, sahi siz kaç kez yaşadınız dostluğa ilişkin düş kırıklığını? Gençler, günaysın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz. Geliyorsunuz çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutlu olsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.